La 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 la.
Gopi gelin, tatlı ikramına başla.
Tamam.
Aa, Bayan Kokila, Bayan Hetal. Siz de yemekte bize eşlik edin lütfen.
Evet anneciğim, siz ikiniz oturun. Raşi abla ve ben servis yaparız.
Bayan Urmila, siz de oturun lütfen.
Kincal, su iç.
İzninizle.
Kincel canım, iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Şey anne, havai fişeklerin dumanı yüzünden. <coughs> Ben odama çıkıp biraz uzanayım. Zaten başım da çok ağrıyor. Kendimi iyi hissedince aşağı inerim.
Git kızım, artık dinlen. Bizim için kendini yormana gerek yok. Başka zaman yine görüşürüz.
Alo?
Şükürler olsun. Uzun zamandır sana ulaşmaya çalışıyordum. Neden telefonlarıma cevap vermiyorsun?
Ne? Seni arayan benim. Dün gece seni aradığım gibi. Sen ne diye telefonu kapattın?
O, o ben değildim. Gopi yengemdi. Aradığında telefonu açan oydu. Arayanın sen olduğunu anlar anlamaz hemen telefonu kapattım.
Ha, olamaz.
Neden? Ne oldu? Ona önemli bir şey söylemedin ya.
Hayır. Yine de söyle. Gopi sana ne anlattı?
Senin Eleş olduğunu zannetmiş. O yüzden endişe edecek bir şey yok.
Tamam, ha neyse. Beni dinle. Yeni bir plan yaptım. Ama öncesinde seni görmem gerek. Bu önemli.
Neyse telefonda söyle lütfen. Çünkü gece geç vakit evden çıkabilmem çok zor. Hem zaten şu an Eleş ve ailesi de bayram için burada.
Nasıl yaparsın bilmem. Ama planı detaylarıyla anlatmam gerek. Bunun için de seni görmem gerekiyor. Bir yolunu bul. Evden çıkman lazım.
Sana söyledim. Bugün buluşmamız çok zor. Ama seni yarın sabah görmeye çalışırım.
Tamam.
Ben artık kapatıyorum.
Anne, sen iyi misin? Seni anlayabiliyorum. Bugün çok üzüldün. Çok kırıldın. Bir şey söyle anne.
Diyebileceğim ne kaldı ki oğlum?
Böyle şeyler söyleme anne. Ben bundan eminim. Evimiz ve ailemiz söz konusuysa sen asla hata yapmazsın.
Ahem canım. Bunu yürekten söylediğini biliyorum. Çünkü sen beni gerçekten çok iyi tanıyorsun. Sadece sen değil, bu ailenin parçası olan herkes, onlar da beni iyi tanıyorlar. Benim her Diwali bayramında ne kadar ciddiye aldığımı çok iyi bilirler. Kandil için özenerek hazırladığımız yağı da halis tereyağına verdiğim önemi de iyi bilirler. Bayram için yapılması gereken her şeye Üstelik bu benim için yeni bir şey değil. Senin de iyi bildiğin gibi Ahem. Bunu doğumundan beri yapıyorum. Ama ben bir kere bile böyle bir hata yapmadım. Bugüne dek asla. Ama bu iki gün içinde iki büyük hata yapıyorum, öyle mi? Nasıl bu kadar dikkatsiz olabilirim ki ben? Ötekiler. Ötekiler de benim hatalı olduğumu düşünüyor. Tek suçlu beni görüyorlar. Her şey bir yana. Baban ağzını açıp tek kelime bile etmedi. Onlara ben karının sözüne inanıyorum demedi. O asla öyle bir şey yapmaz demedi. Çirak abi. Çirak abi bana bütün ağzına geleni söyledi. Beni resmen azarladı oğlum. Ve herkes, herkes sessiz kaldı. Ahem canım, bu evde çok ciddi şeyler oluyor. Ama herkes bütün aile üyelerinin gözlerine perde inmiş sanki. Hiçbiri bu gerçeğin farkında bile değil. Ama ben, ben her şeyin farkındayım oğlum. Her şeyin. Ama biliyor musun? Biricik oğlumun beni düşünmesi bana yeter. Ötekilerin ne yaptığı umurumda bile değil. Benim içim rahat. Hiçbir zamanda şüphem olmayacak. Biliyorum ki iyi günde veya kötü günde her zaman yanımda olacaksın. Ve benim için bundan daha değerli bir şey olamaz. Hı? Hadi git yat artık.
Tamam anne. Üzme artık kendini. İyi geceler.
İyi geceler.
Mani,
Evet Bay Ahem.
Gopi yemek yedi mi?
Hayır, henüz değil.
Sen ona yemek koy hemen. Dinle. Önce o suyu annemin odasına götür, tamam mı? Sonra sana bir ilaç vereceğim. Sanırım elindeki yanık yüzünden canı acıyor. Unutma. Önce onu güzelce doyur. İlacı yemekten sonra ver. Tamam mı?
Tamam Bay Ahem. Bayan Gopi, siz oturun, ben yemeğinizi koyarım. Hadi. Gelin oturun şöyle, hadi. Rahatınıza bakın. İşte, afiyet olsun. Aa, bir de Bayan Gopi, yemekten sonra bu ilaçtan bir tane alacaksınız.
İlaç mı? Neden o Mani? Ben iyiyim.
Bay Ahem sizinle aynı fikirde değil ama iyi olmadığınızı düşünüyor.
Ahem mi?
Evet Bayan Gopi, bu Bay Ahem'in talimatı. Sizi güzelce doyurmamı söyledi. Sonra da bu ilacı vermemi. Bu ilaç elinin acısını dindirir dedi. Sahi Bayan Gopi, eliniz nasıl oldu? Nasıl yaktınız söylesenize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.